Evet, bu dersimizde peltek okunan harfleri göreceğiz. Harflerin kalın okunuşlarını ve ince okunuşlarını görmemizin yanında bir başka özellik olarak da peltek okunanları dikkate alacağız. Doğru okuyabilmek, doğru telaffuz edebilmek için bu bilgilere ihtiyacımız var. Peltek okunan harfler sadece 3 tanedir. Bunlar yine Elif Ba'daki sıra itibariyle sayarsak F, Zal, Va harfleri. Tekrar ediyorum. F, Zal, Va harfleridir. Bu üç harf harekeli hallerinde, cezimli hallerinde veya kendilerinden sonra gelen herhangi bir harfle uzatılması halinde, şeddeli hallerinde her zaman ve her konumda peltek olarak okunmaktadır. Bu harflerin her birerlerinin çıkış yerlerini tarif ederken hatırlayınız şöyle bir şey söylemiştik. Dil ucunun üstü, üst ön dişlerin başlarına değerek bu harfler çıkarılıyordu. Birisinde dil çok az çıkarılıyor, birisinde biraz fazla, birisinde daha çok çıkarılıyordu. Bunların hangi harfler olduğunu daha önceden gördüğümüz derslerden mutlaka hatırladınız. Efendim şimdi peltek harflerin yer aldığı örnek kelimeleri birlikte inceleyelim. Nasıl peltek okundukları seslerine de dikkat edelim. Evet, örnek kelimelerimiz. Esime, kesura, verise, lehese, lebise, sebera, fekale, sebete, sebene, sekafe, kezebe, cezebe, zehebe, bezele, nezera, Zera'e, zera'a, zerafe, zerabe, zebele, nezame, ya'izu, zulime, azame, galaza, zaribe, za'ane, zaleme, zafera, zahera. Evet, örnek kelimelerde peltek okunuşlarını gördüğümüz bu harflerde hepimizin dikkatini çektiği gibi yine kırmızı renkle yazılarak kolay okunması arzu edilmiştir. Evet, bu şekilde de peltek okunan harflerin yer aldığı örnek kelimeleri görmüş durumdayız.